Kocaeli Kuyumcular Derneği Başkanı Nuri Koç, iki bin yirmi beş yılı menkul değerlerle ilgili açıklamalar ve yorumlarda bulundu. Başkan Koç, T V kırk bir kameralarına dünyanın bir kısmında yaşanan savaş ve toplumsal olaylar, dövize olan ilgi ve rağbetin azalmasına neden oldu. Dünyada ve Türkiye'de faizlerin düşmesiyle altının tasarrufta sağlam liman olduğu tanımlamasının geçerli olacağını ve borsada özellikle dış sermayeli şirketlerde yükselişleri öngörüyoruz dedi.
Önümüzdeki iki bin yirmi beş ile alakalı mesela yılbaşında bizim fiyatımız, tahminimiz üç bin üç yüz üç bin beş yüz bandındaydı. Hem Suriye'deki gelişmeler, hem Rusya, Ukrayna savaşının kısmen yani Rusya'nın baskılanması, hem Türkiye iç piyasa açısından sıkı para politikası, hem dövizin kısmen artmaması altın fiyatlarını üç bin bandında yıl sonunu geçiriyor gözüküyor. Yani son anda bir hareket olmazsa. iki bin yirmi beş yılı ile alakalı, altınla alakalı hem jeopolitik durumlar dünyadaki, hem Çin, Amerika, Tayland, tekrar Rusya, Ukrayna, Orta Doğu'da hala İsrail'in yayılma politikası var. Bütün bunların ne getireceğini, ne götüreceğini göreceli olarak göreceğiz. Bunlar tabii ki etkiler. Altın ve borsa kısmen orta ve uzun vadeli yatırımlarda ısrar edilmesi gereken yatırım araçları.
Borsa takip gerekiyor, altında rahatlık var.
Hem yani tabii altın, ya şöyle zaman zaman altın da mesela üç bin iki yüz lira çıktı, şu an üç binlerde. Yani kısmen üç bin iki yüzden alan satsa zarar eder. Biz hep şunu söylüyoruz. İşletme veya bireysel olarak da e, ihtiyacınız olduğu kadar, acil, acil ihtiyacınız olduğu kadarını T L'de tutun. Geri kalanı orta ve uzun vade için altın ve borsa yatırımı mantıklıdır.